Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine bir yan hesap kutu açılımı yapıyoruz. O zaman arkadaşlar hadi başlayalım. Ben ilk önce küçük kutulardan başlayacağım. Yani küçükten büyüğe yapacağım. Tamam, büyük kutularda sıra. Turama! Nasıl? Montaj Stars. Al beni. Al. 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 Bakın. Arkadaşlar. Daha sekiz karakterim da. Da hesabında Poco'su yok, Tara çıktı. Oha. Ama bu kadar sevinmeye hiç gerek yok. Çünkü güzel, o kadar da çok güzel değil yani. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Hadi lütfen karakter, lütfen lütfen lütfen. beş yazdı. Ama niye ya Tara çıkıyor sadece? Ya başka karakter çıksaydı daha güzel olurdu. Ama şey, Süper Ender falan değil, Ender falan değil. Ve ben şey istiyordum. Neydi? Amber istiyordum. Hiçbir hesabımda Amber yok. Leon da çıksa olur ama yani benim en sevdiğim Amber. Şuradan Jessie'yi de alalım bari. Evet, Jessie'yi de aldık. Arkadaşlar öbürkü videomdan da bu ikincisi şey, birinci yan hesap şeyinde kutu açılımında da Jessie'yi almıştım o videoda. Bunda da bir Jessie'yi aldım. Evet. Deramızı da yükseltelim. Çok iyi. Çok güzel. Ha şey, ben size o açtığım hesabı göstereyim. Bunda bir karakter çıktı. Onda kaç karakter çıkmıştı? Onda da mı bir çıkmıştı herhalde? Herhalde bir çıkmıştı onda da.
Ben de öyle bam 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 bam. Amber. on karakter. Bu, bunun üç karakter çıkmıştı buna. Bir şey çıkmıştı. Neydi? Bir Rosa çıktı. Yok. Bir mi geldi? üç mü? Kaç çıktı? Bu, bunda on karakter yoktu. Kaç karakter çıkmıştı buna? Bir karakter çıkmış mıydı? Bir mi? İki mi? Üç mü? Bir herhalde. Bir Rosa çıkmıştı galiba. Aynen, bir Rosa çıkmıştı. Yani bu kadar çok görev olamaz. Evet, hepsinde az görev var. Bir tek onda fazla. Tamam. Rosa. Bunda da Rosa çıkmış. Tamam. Şimdi ana hesaba gidelim. Ana hesaptayım. Arkadaşlar, ana hesabımda da kutu kasmamı istiyorsanız on like, iki abone. iki abone olmasa da olur. Abone olmasanız da olur. Ama on like atın. on like atın bak. Avantaj. elli bin falan isterler öbürleri. Ben on istiyorum. Tamam. Şimdi ana hesaptayım. Şimdi yirmi saat, yirmi saat, yirmi saat. Oo. Şey. Aa, bir dakika. Ben bunda ilerleyeceğim. Kutu açacağım. Allah'ım lütfen karakter çıksın. Lütfen. beş mi? Ne beşi ya? Ama ben elmas biriktirmiştim. Elmaslarım boşa gitti şimdi ama. Olmadı ki böyle. Ya böyle hiç olmadı ya. Aa, yeter, yeter, yeter. Lanet olsun, karakter istiyorum ben. Neyse, bir şey olmaz. Moral bozmaya gerek yok diyoruz yine. Ana hesabıma da karakter çıkmıyor ama ya. Üzülüyorum. Tamam. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Herkese bay bay.